Japonya'da çocuklar okullarını temizler, süpürür, siler, hatta tuvaletleri bile kendileri temizler. Amaç sadece bilgi değil, sorumluluk ve emek bilinci kazandırmak. Peki bizde durum nasıl? Fiyatları 500 bin, 1 milyon ve daha fazlası olan özel okullarda fanuslar içinde büyütülen çocuklar hayatın gerçeklerinden tamamen kopuk şekilde yetiştiriliyor. Sorun şu ki, bu öğrenciler mezun olduklarında aldıkları maaşla ailelerinin ödediği bu astronomik parayı geri kazanabilmeleri neredeyse imkansız. Çünkü bu okullar artık bir eğitim yuvası değil, birer ticarethane gibi işliyor. Öğrenciler ise müşteri. Türkiye'de gençler üniversiteyi 22 yaşında bitiriyor. O zamana kadar üretime hiçbir katkı sağlamıyor. Sadece tüketen bir birey olarak yetişiyor. Oysa Japonya'da çocuklar ilkokuldan itibaren sorumluluk almayı öğreniyor. Ortaokuldan sonra ise yetenek ve ilgilerine göre mesleki eğitime yönlendirilerek gerçek dünyada pratik yaparak büyüyorlar. Fatih Sultan Mehmet 21 yaşında İstanbul'u fethetti. Biz ise 22 yaşında üretime katkısı olmayan bireyler yetiştiriyoruz. Bilgi Baharı der ki, bir çocuğa sadece diploma değil, üretken bir yaşam yolu çizmek gerekir. Eğitim, hayata katkı sağlama becerisini kazandırmıyorsa sadece vakit kaybıdır. Çocuğunuzu fanusta değil, hayata hazırlayarak büyütün.